Bilge Kağan'ın Türk milletine söylediği sözler. Türk Oğuz Beyleri, milletim işitin. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Doğuda gün doğusuna, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına, güneyde gün ortasına kadar bu toprakların içerisindeki tüm halklar bana tabidir. Bir bak tarihe, Türk'e baş kaldıranın sonu ne olmuş? Atam Bumin Kağan, İstemi Kağan tahta oturdu. Onlar tahta oturunca Türk milleti ayaklandı. Tüm boylar ayaklandı. Böylesine kenetlenmiş bir durumdayken kim Türk'le başa çıkabilir ki? Ötüken Ormanı'nda yabancılar yok. Ötüken'den daha iyi yer de yok. İl tutulacak yer Ötüken Ormanı'dır. Küçük kardeşim Kültigin ile sözleştik ve savaştık. Kültigin yirmi altı yaşındayken birçok millete kafa tuttu ve bunun yanında tek başına yedi kişiyi mızrakladı. Kültigin karargahı vermedi. O olmasaydı hepiniz ölecektiniz. Dokuz Oğuz Beyleri, millet, işitin. Ben fakir milleti zenginleştirdim, fakir milleti zengin kıldım. Yüzün süsü göz, dilin süsü sözdür. Ve sonunda Kültigin öldü. Ben yas tuttum. Kederimden görür gözüm görmez, bilir bilgim bilmez olmuştu. Ve sonra düşündüm. Zamanın takdiri Tanrı'nındır. Kişi oğlu hep ölmek için doğarmış.